Babamın tırın arkasından gelen başka bir kamyonun altında kalmam sonucu sağ ayağımı kaybettim.
Sporcumuz Osman'la 18-19 yaşlarda tanıştık. Tabii böyle bir sporundan da haberi yoktu. Çok heyecanlıydı. Sporu görünce nasıl olduğunu öğrenmek için müthiş bir heyecanı vardı.
Osman Konya'da bedensel engelli basketbolda çok başarılı sporcularımızdan bir tanesi.
Ben dezavantajımı avantaja çevirdim. Ben başardım, sen de başarabilirsin, sıra sende. İsmim Osman Yüksel, 1989 yılı Konya'da dünyaya geldim. 3 abim, bir ablam var. Annem ev hanımı, babam tır şoförü. Babamın tırından inip karşıdan karşıya geçerken 6 yaşındaydım. Babamın tırın arkasından gelen başka bir kamyonun altında kalmam sonucu sağ ayağımı kaybettim. Kazayı geçirdikten sonra iki ayağımın üstünden geçmişti aslında kamyon. Sağ ayağım kangren bağlamıştı ama sol ayağımda da çeşitli kırıklar vardı. Sağ ayağımı kangren geçirdiğinden dolayı çeşitli ameliyatlar gördüm. Farklı operasyonlar yaptılar. Bunun sonucunda da sağ ayağımı diz üstünden kaybettim. Kazayı geçirdikten sonra ayağımı kaybettim. 6 ay sonra falan da protez takıldım. Artık okulumu tekrar etmek zorundaydım çünkü bayağı süre kaybım vardı. Okuluma bir sefer protez ayağımla gitmeye başladım. Ama bunun hiç yadırgamadım. Çünkü ailem, öncelikle ailem, hocalarım ve arkadaşlarım bunu hiç bana ayağımın protez olduğunu hissettirmediler. Ben de kendimi hiçbir dezavantajlı bir insan gibi görmedim. Okul hayatım böyle geçti. 19 yaşına geldiğimde yolda yürürken bir hocamız beni aksadığımdan dolayı ayağımın protez olduğunu fark etmiş ve bana tekerlekli sandalye basketbol kulübünün olduğunu, kulüplerinin olduğunu, bunda gelip tekerlekli sandalye basketbol oynamam için fiziğimin ve engelimin buna çok yatkın olduğunu söylemişti. Ben de onun isteği üzerine antrenmanlarına katıldım ve spora başlamış oldum.
Sporcumuz Osman'la 18-19 yaşlarda tanıştık. Tabii böyle bir sporundan da haberi yoktu. Çok heyecanlıydı. Sporu görünce nasıl olduğunu öğrenmek için müthiş bir heyecanı vardı. İşte önce sandalye kullanmayı öğrettik. Ondan sonra da nasıl oynanabileceğini öğrettik. Ondan sonra da Osman başarılı bir sporcu olarak basketbolda devam ediyor.
İlk antrenman gününe geldiğim zaman tekerlekli sandalyeye kaza yaptığımda binmiştim ilk. Ve o zaman çok ağlamıştım, ben tekerlekli sandalyede mi kalacağım diye. Tevafuk artık o burada tekerlekli sandalyeyi görünce de artık dedim ağlamayacağım. Bunun tekerlekli sandalyeye binmek için mücadele edeceğimin farkına varmıştım o an. Ve arkadaşlarım, takım arkadaşlarım da özellikle kaptanımız Oktay hocamla birlikte birebir çok antrenman yaptık. Ve kısa zamanda tekerlekli sandalyeye adapte oldum.
Osman Konya'da bedensel engelli basketbolda çok başarılı sporcularımızdan bir tanesi. Konya'da bedensel engelliler anlamında birçok branşta birçok başarılı sporcularımız var. Osman da Konya Basketbol takımında, Bedensel Engelliler Basketbol Spor Kulübü'nde başarılı sporcumuz. Osman küçük 6 yaşındayken bir trafik kazası sonucu sağ bacağını kaybediyor. Daha sonra da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu Bedensel Engelliler Federasyonu ile beraber yapılan çalışmaları takip ediyor ve 19 yaşında basketbola başlıyor ve o zamandan bu yana da Konya Basketbol takımında spor hayatına devam ediyor.
Tekerlekli sandalye basketbola başladıktan sonra haftanın 4 günü antrenman yapıyorduk biz. O zamanlar tabii imkanlar da bu kadar yeterli değildi. Ben kulüpte çok tekerlekli sandalye yoktu. Ben diğer takım oyuncularının antrenmanlarının bitmesini bekliyordum. Onlar bitirdikten sonra as oyuncular onların sandalyelerine binip öyle antrenman yapıyordum. Ve stadyumdaki görevliye sorup boş saatleri öğreniyordum. Ondan sonra kendim gelip tekerlekli sandalye birebir hani hocamızın belirttiği şekilde antrenmanları yapıyordum. Ekstra çok çalıştım.
Haftada pazartesi, çarşamba, cuma günü olmak üzere 3 idmanımız vardı. Ama bize Osman için idman yetmiyordu, 3 idman. Maçta biz idmanları bıraktıktan sonra da geliyordu. Hatta belediye bize salon anahtarını vermişti. Osman kendi de normal boş olduğu her vakit gelip şut çalışması ya da tekerlekli sandalye antrenmanı yapıyordu. Hatta boş zamanlarında evde şey seyrediyordu. Diğer ülkelerin liglerinden şeyler seyrediyordu, maçlar seyrediyordu. Yani bu spora gerçekten kendisini hem fiziksel olarak hem beyin olarak veren bir oyuncumuzdu Osman. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim oyunda en büyük problemlerimiz serbest atışlarda çok kötüyüz. Bunun için özel bir çalışma yapacağız. Sizden müsait kaldığınızda da rica ediyorum. Bol bol şut özel çalışma başlayın. Fatih ile başlıyoruz. Hadi buyur Fatih'ciğim. Aferin.
2009 yılında playoff'lara kalmıştık. Adana'da playoff maçları oynarken genç milli takım antrenörleri beni görmüştü. Ve genç milli takımına davet almıştım. Bir yıllık oyuncu olmama rağmen. Genç milli takıma davet aldıktan sonra tabii her şey benim için daha farklı oldu. Basketbolu zaten seviyordum ama bir sefer milli formayı giymek, o gururu, şu an bile tüylerim diken diken oluyor zaten. Onun gururu çok ayrı bir şey. Onun için çok ekstra çalıştım genç milli takımda. Ve elhamdülillah sonuçlarını da aldım. Genç milli takım kamplarına davet edildim.
Tabii ki bilindiği gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı birçok spor branşında olduğu gibi bedensel engeller sporunda da çok ciddi şekilde yatırımları ve bunlarla ilgili çalışmaları var. Bizler de il müdürlüğünde ilimizde bulunan bütün kulüplerimizi destekliyoruz. Bu süre içerisinde basketbol takımı da bizim desteklerimizle bu çalışmalarına bizim tesislerimizde, belediyelerin tesislerinde, her türlü Konya'daki sportif tesislerde antrenmanlara ve çalışmalarına devam ediyor. Bu yıl da çok başarılı bir şekilde 1. Lig'de Konya'yı temsil ettiler. Osman da bu basketbol takımımızın içerisindeki iyi oyunculardan bir tanesi.
2005 yılında kurulan takımımız tabii sadece bölgesel ligde mücadele ediyordu. Osman gelince tabii gerçekten takımın vizyonu da değişti. Öne bakış açımız da değişti. Ondan sonra da işte o yıl ikinci lige, ondan sonra ikinci ligde 1-2 yıl mücadele ettik. Osman da iyice kendini geliştirdi. Ondan sonraki yılda, geçen yılda şampiyon olarak Birinci lige çıktık. Bu yıl birinci ligde kalmayı hedefledik ve kaldık. İnşallah önümüzdeki yıllarda da Süper Lig'e çıkmayı düşünüyoruz.
Tekerlekli sandalye basketboldan sonra tekerlekli sandalye badminton ve oturarak voleybol milli takım branşlarına da başladım ve akabinde de milli takımlarına davet edildim. Badminton'da Almanya ve İspanya'da üçüncülük, oturarak voleybolda da İran'daki özel bir turnuvaya katıldım.
Bu sene sezon sonu bitti. Bu sene müsabakaları bitirdiniz. Ben de yakından takip ettim. İyi bir performans sergiledin bu sene müsabakalarda. Seninle gurur duyuyoruz. Bunu Konya'yı çok iyi temsil ediyorsunuz ve takım içerisinde de aldığın sorumluluklarla beraber çok iyi işler yapıyorsun. Bu hem bizi gururlandırıyor hem Konya'yı gururlandırıyor. İnanıyorum ki önümüzdeki sezonda çok daha başarılı olacaksın diye düşünüyorum ve performansını da üstüne koya koya arttıra arttıra gideceksin diye düşünüyorum. Önümüzdeki sezon beklenti daha fazla.
İnşallah müdürüm. Sizi ve Konya halkını mahcup etmeyeceğim inşallah.
Size gurur duyuyoruz ve sizi alkışlıyoruz.
Allah razı olsun müdürüm.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Bedensel Engelliler Federasyonu ile beraber birçok proje yürütüyor. Özellikle Türkiye'deki tüm illerde. Konya'da bunlardan en güçlü illerden bir tanesi ve ilimizde birçok branşta bedensel engelliler spor yapıyor. Zaten en son zamanda olimpiyatlarda, paraolimpik oyunlarda alınan madalyalara bakıldığında sporcularımızın da şu anki başarıları ülkemiz tarafından, tüm insanlar tarafından, 81 milyon insan tarafından alkışlanıyor. Burada tabii bütün vatandaşlarımızı, çocuklarımızı özellikle spora yönlendirmelerini ve yeteneklerini keşfetmelerini istiyoruz. Burada da beden engelleri kaldırıyoruz zaten Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak. Engel tanımıyoruz ve Osman bu sporcularımızdan bir tanesi bunu kanıtlamış ve bütün gençlerin bu branşlarla tanışması için bir figür haline gelmiş. Biz de bütün vatandaşlarımıza, çocuklarımızı spora yönlendirmesi konusunda buradan çağrıda bulunuyoruz.
Şimdi sporu sadece başarı olarak yaptığımız ya da yarıştığımız doğrudur. Ama sporun bir de rehabilitasyon yönü vardır ki bu benim için en önemli. Ben aynı zamanda kulübün de başkanıyım. Kendim çocukken, lisede yıllarında okurken öğretmen olmak istiyordum. Bana dediler engelli olduğun için öğretmen olamazsın dediler. Ben tabii çok üzülmüştüm. Sanki bütün meslekler bitti, öğretmenlik kaldı gibi falan. Çok üzülüyordum. Ama ondan sonra bir gün okula Mehmet Cura isminde, hocam yaşıyorsa ellerinden öperim. Mehmet Cura isminde meslek dersleri öğretmeni, koltuk değnekleri kullanan bir hocam geldi. Onu görünce, öğretmen olduğunu görünce hayata tekrar tutunmaya başladım. Çok daha benim için başka bir anlam ifade etmeye başladı. Onun için ben hem kulüp başkanıyım, hem antrenörüm, hem de bunların abisi olarak ben bunu biraz olaya rehabilitasyon, yaşam mücadelesi olarak görüyorum. Arkadaşların sahada yuvalanması da alkışlanması da inanın çok pozitif duygu. İnanın yani.
Tabii müsabakalardan dolayı Türkiye içinde belki gezmediğim şehir kalmamıştır. Avrupa ve Orta Doğu'da da birçok ülkeye gittim. Bunu normal insanlar yaptıklarını düşünmüyorum. Yani benim kadar gezebileceğini düşünmüyorum. Ben dezavantajımı avantaja çevirdim. Ben başardım, sen de başarabilirsin, sıra sende.